Tacaz. 10 tane en iyi 1 ve 4 abi adamın. Clutch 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 clutch. Tacaz hep 1 ve 4 oynuyor. Ne oluyor lan? Oy, gayet güzel. Tacaz hep 1 ve 4 oynayan. Çok iyi. İyi, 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 iyi. Bayağı iyi. Aman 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 aman. Tacaz kaç oğlum. Bu adam manyak bir oyuncuymuş. Ben bunun namını çok duydum. En fazla Tacaz duydum bu PUBG Mobile camiasında bu arada. Yok abi. İyi. Lan ne hilesi ne görüyorsunuz adamın nasıl oynadığını, el hareketlerini falan. Hileyle ne alakası var arkadaş? Hile olsa banlanır. Banlandım bilmiyorum gerçi, banlanmadı diyorum. Her önüne gel abi şu hile dedi, bu hile dedi. İnanmayın be ya, kendi gözünüzden görün. Adam gayet diğer oynayan oyuncular gibi oynuyor. Groza'yı bir tık iyi kullanıyor ama kardeşimiz. Ben onu beğendim. İyi fightlar. MK'yı görelim. Niye M4'e geçmedi? İyi. Avrupa oynamıyor. Oynadığı serverde en iyisi o zaman, hangi serverse. Arabayı patlatacak. Oo. Oo, çok iyi döndü. Oğlum adam. Bu ne lan? Terminator anasını satayım adam. Bu ne oğlum böyle? Hile hile, kesin hile. Aa, handcam oynuyor adam. Adam gayet handcam oynuyor bu arada arkamda. Gayet oynuyor yani. M4'ü çekti. Bu en sevdiğim seans abi. One Man Squad video ben de. Böyle çektiğimde bana silah geliyor ya ama gelen 4 adama silah gelmiyor. O zaman aman Allah'ım. O zaman hayat benim için bir tık daha zevkli olmaya başlıyor arkadaşlar. Cidden. Bu arada Royal Pass çekilişiniz devam ediyor. Bilginiz olsun chat. Bunun canı gidecek. Buradan nasıl çıkacak çok merak ediyorum şimdi.
Oğlum siz köpek balığı mısın? Sesi gayet kasabiliyor ekranı ekran. O son adam vurdu galiba buna. Size bir şey diyeyim mi? O son adam bunu vurdu bak. Aa yo. Ha o yerdeymiş. Tamam tamam. Tamam. İyi iyi iyi. İyi iyi. Gayet gayet iyi. Senin hayattaki şansına ben ya. Bu adam fight attıklarda gayet oynuyor yani oyunu. Kötü oynamıyor abi. Among Us'a geçecek şimdi bizim ekiple. Barış Buralar'la falan kasarız Crit'lerle. Emir de var, Garen Form falan, bayağı kalabalık. Çocuk Groza, bu kadar Groza'yı nereden buluyor ya? Ulan dağıtıyorlar, bak aşağı atlayacak. Hop aşağı atladık. Ben buradan aşağı atlayacak o zaman. Atlayacak bir şekilde aşağı atlayacak. Bu fight burada böyle bitmez. Evet, atlaması en mantıklısıydı. Yukarıdan merdivenden aşaması mantıksız. Lan! O bombanın sallantısını yemedi ama. Aa! Gidiyordu lan az kalsın adam. Bayağı iyi oynuyor bu arada bu çocuk. Araba sesi duydum diyor. Bunlar da diyor takım. Squad. Bok yedin ki sen. Yanında ayrı bir takımla savaşıyorsun. Bomba aldım diyor. Bombayı diyor attım diyor adamların diyor arasına. Yerde diyor nak da vardı. Hop kilcikler diyor. Gelmedi. Aa, nades ne lan? Grenades diyor herhalde. Ha, I need more. Tamam tamam. Daha fazla bombacıya ihtiyacım vardı diyor. Daha fazla diyor. Kill lazımdı diyor. Oyun. Aha aşağı sağ. Havustik. Bu farklı takım, bu farklı takım. Okey. Görüyor diğer adamı. Üst pencerede. Bombayla temizle onu. Ona hiç pikleme abi. Aynen. Bombayla temizle mantıksız olur çünkü. Bir daha at bombayı. İşte bu niye bombayı atma merak ettim. Alttaki ha. Diğer takımı duydu. Güzel. Yukarıda öldü ama bu arada. Yukarıda öldü diye düşünüyorum.
Evet. Yukarıda çıkmış ölmüş. <laughs> Ya da orayı koymamışlar. Bayağı güzel oynamış bu arada. Çocuk iyi oynamış abi. Ben anlamadım. Yani Terminator anasını satayım. Bu Tacaz'ın videosuna daha sonra bakarak gelelim.